Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hesaba girdim arkadaşlar. Bugün kışkırtma videosuyla hepinize merhaba. Arkadaşlar, arkadaş baksanıza. yedi bin kupaydım ben. Arkadaş da nereye girmiş? Şuradaydım, şurada. Elması var. Biraz da kupa harcarız diye düşünüyorum. İnşallah video hoşunuza gider. Arkadaşlar bir dakika, şu karakterlere bir bakalım ya. Nita'mızın seti yok. Onu alırız bir set ya. Ah.
Nice headshot.
Aa, bunun yıldız gücü varmış. Şunu bir kullansana abi.
Brawn and beauty.
Şöyle girelim. <laughs> Videonun sonunda alsam arkadaşlar, şimdi geçelim. Bir dakika, niye? Şundan bir gir. Arapça yapmış çocuk. O Türk değil mi lan? Bir dakika arkadaşlar. Onu bir kızdıracağım, bir kızdıracağım. Karantinada ta bizim eve kadar gelebilir.
Time for trouble.
O şu an dışarı çıkamıyoruz ya. Biraz kızdırayım dedim ya. Gelemez bizim eve. Yakınız. YouTube'dan kazandı. Bana, beni takip ediyordu. Şurada görüştük. Aa, ben seni takip ediyorum abi diye şey yaptı. Ben de ona hesabı vereyim dedim. Hesabı o kazandı zaten. Siz de abone olursanız, like atarsanız size de hesap gelir. Şöyle bir maça girelim arkadaşlar, tekli. Nasıl oynamayı ya.
Watch out, here I come.
Hiç şey yapmıyoruz. Hiç hiç üzülmüyoruz.
Too pretty for pain.
Bu da
Let's go! Let's go get him.
ah, İnşallah sizden büyük bir like gelir arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aç.
Let's go get him.
İnşallah. Bu ne? Yara. Çocuk şimdi üzülmüştür. Bunu nasıl alabilirim?
Alma onu. Onu alma. Ona vurma sonra. Gel gel gel. Öldürürsen iyi.
Bling bling.
Eğlence olsun arkadaşlar. Vallahi bana aa şöyle dursa. Aa, yok.
Increíble!
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Lan tek tek tutan da azalır lan.
Let's do this.
Tek durdu. Gel lan. Gelme. Şimdi ben Spike'ımı çıkarmıştım ya. Spike'ıma bir bakma. O Spike. Arkadaşlar ne kadar sevindim Spike çıkarken ya. Oh. Hemen girelim Spike. Canı da iyi olmuş. Oo. Yakında. Robot bize gelmedi. Bey. Bey. Bazen sesim kötü çıkıyor ya. İnşallah çıkmıştır bu sefer. Hadi. İyice. Gel lan. Gel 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 gel. Gel dedik. Arkadaşlık ettik. Gel gel gel. Lan canım. Sıkı. Gel lan. Şunu Öl. Ne oynuyoruz? Bak. Et. Dur bir dur. Neyse ya, sıkıntı yok. Girdik bakayım, girdik bilemiyorum. Ah be. Bir dakika. Bir dakika. Bunu
It's drilling time! I'll fix this situation.
ne olmuş çocuk? Bu yoktu. <clears throat> Lütfen arkadaşlar like, abone olun. Geçen bir arkadaş yorum yapmış.
I'll fix this situation.
Sevindim. Yani meşhur olacağım.
You dirty!
Kafasına
Voy a la playa, había subido la marea.
Şöyle. Ama iyi vurduk var ya. Gelme lan. Alır mı ki ben arkadaşlar? Vallahi hiç bilmiyorum ki. Konuşabilir miyim? Hmm. He alırsın. Gel gel. Gel, çıkabilir miyim? Mehmet az kupalarda. Galiba bir üç. Hayır.
Hey! Leave me alone!
Ben
What the was that?
Sıkıntı yok. Lan bir dakika. Arkadaşlar videonun sonuna gelmesek dedim. Şunu alsak. Videoyu keseceğim. Galiba arkadaşlar. Arkadaşlar açarsak bu sizin sayenizde. Video bitmedi. Bir dakika daha. Daha bitmedi. Daha Nita'yı alacağız ondan sonra. Arkadaşlar like'larınıza, abonelerinize olsun. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun ve like atın. Size de şöyle sizin sayenizde çıldırır. Vallahi çıldırır. Çocuk ağlar. Arkadaşlar lütfen lütfen like atın. Bak sizin için ne yaptım. Yükseltmeyeceğim. Ya bunu da yapalım. Parasını harcayalım. Ya video bitmedi. Eh. Arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun. Artık. Çocuk ne yapıyorsa yapsın. Allah rızası için. Allah. Arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.